Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde zamanında oyuna para vermeyen kardeşlerimizin, free to play oynayan kardeşlerimizin ilk sarıldığı, çok sevdiği, bayıldığı, hatta odasına boy boy posterlerini astı. Yetmeyip sol göğsünün üzerine dövmesini yaptırdı. Kraliyet devi kalpen dedi. İsimlerinin sonuna hashtag getirdiği bir kart var. Kraliyet devi. Evet, birçoğunuzun da nefret ettiği bir kart. Neden? Çünkü yeri geliyor savunması çok zor oluyor. Yeri geliyor gerçekten çok sinir bozucu kombolarla elinizi kolunuzu bağlayabiliyor. Bazı arkadaşlar belki kullanamıyor, mekaniklerine çok alışkın değil. Bu yüzden kimisi hiç sevmiyor, kimisi ise evladı gibi seviyor. Evet, Kraliyet Devi karttan bahsediyoruz tabii ki de. Etkinlikten gördüğünüz üzere beni 3000 kupaya çıkaran kart, beni 5000 kupaya çıkaran kart. Tabii ben çıktım kardeşim şimdi kart derken yani şimdi şöyle acık da ego kasayım derken. Evet, <laughs> şaka bir yana 3000 kupaya da Kraliyet Devi vardı destemde, 5000 kupada da vardı. Daha sonra oynamayı bıraktım arkadaşlar. 5000 kupaya farklı destelerle de çıktım, 3 savaşlarla vesaire. Ama seviyorum arkadaşlar ben Kraliyet Devi'ni. Birazcık oynayabildiğimi düşünüyorum Kraliyet Devi'yle. Şimdi bunun etkinliğine gireceğiz. Böyle bir deste var. Herkese Kraliyet Devi olduğu için Elit Barbar, Elit Barbar, Mini Pekka, Barbarlar yahut Oduncu gibi kartları destenize almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ya da bir tane savunma binası alabilirsiniz ama Kraliyet Devi ile gelebilecek en iyi savunma binası ikilisi top olur ama top da çok tutacağını sanmıyorum. Bir çarpmayla topun Kraliyet Devi'ne verdiği hasar sönümlenebilir. Onun yerine Mini Pekka bana daha makul gibi geliyor. Bu ikinci girişim arkadaşlar. İlk girişimde 4 mü yaptım? Öyle bir şeydi galiba. İkinci girişimize bakalım neler olacak. Hadi bakalım, tatlı şeyler. Kings of Royale'den Chan Chin Chong geldi. Pararapapap. Dediğim gibi arkadaşlar Kraliyet Devi'ni kim arkadaş seviyor. Sıradan bir kart olması, toplaması kolay olması, hızlı bir şekilde hemen yani uğraşan bir arkadaşın çok kolay bir şekilde 12. seviye yapabileceği bir kart olmasından dolayı kullanımı çok yaygındı bir ara. Supercell Bey'in de hatta buna böyle bir desteklemesinden sonra baya baya bir artmış idi kullanımı ve arka taraflardan gelen bir kraliyet devi görüyoruz arkadaşlar haritanın sağ tarafında. Bakalım ters taraftan elit barbarlar atacak mı ve internet, evet, her hafta etkinlikte olduğu gibi internette ufak bir sıkıntı var gibime geliyor. İnşallah ben yanılıyorumdur. Allah'ım ne olursun böyle şeyler olmasın. Şimdi kasırga şu anlık gerek yok. Çünkü neden, gördüğünüz gibi bomba atan oğlum bir tanesi kaldı. Hadi Felo Kulesi. Adam alev topuyla elit barbarı varmış, evet. Elit barbarla bir destem vardı. Hatırlayan arkadaşlar vardır. Onu kullanmak istemedim. Ben onu kullanmadım. Ben de böyle farklı yeni güncele yakın bir deste yaptım. Deniyoruz. Bakalım o vurmayacak ama çarpmamız olsaydı bir tane çarpsaydı onu o kuleye vururdu. Fakat canımız sağ olsun. Şimdilik sıkıntı yok. Bu şekilde gidebiliyoruz. Alev topu var rakibimizin. Güzel. Bravo kardeşim. İyi alev topu.
Vuracak. O bir tane vuracak. Fakat abi iki vurma ya. Abi iki tane vurdu beleş. Yere vuran kartım yok. Bu arada full yerden kart alırsanız arkadaşlar sizin karınız olur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir elit barbar muhabbeti yapmadı ama güzel. Bu da bizim için kafidir. Yani. Ya o kadar vuramadık ki biz ya. O çok vurdu abi ya. Ve kraliyet devi hata yapmadan. Şimdi dayı haklısın, ağlarsın. Ben de olsam ben de ağlarım. Tersten kraliyet devi, elit barbar geliyor. İzleyin. Kardeş bizim elimize armut mu topluyor? Hayırdır ya. Yanlış yaptın yiğidim. Yanlış yaptın kardeş. Onu da faile attım, faile. Evet, o bir yıldırıma gidiyor orası. Gitmiyor ama bir tane domruğumuzu attığımız zaman orası gider. Ama burayı kaybettik ki. Ya öf. Alev topuna orası gidiyor ya. Neyse. Son anda çevirdi alev topunu ya. 3'te de gelmez herhalde ya. Düş. Oh iyi, tamam. Tamam. Tamam, biraz sarıyız ama canımız sağ olsun arkadaşlar. Olur o kadar yani. Onu da o kadar dert etmiyorum. Şimdi. Ana kuleye çekebilir miyiz? Evet, ana kuleye çekebiliriz. Ya bu kardeşimiz baktı böyle, bu combo bizi tutuyor kardeşim falan dedi ama bizi de şey sandı herhalde. Kör falan sandı. Vur lan bir tane. Güzel. Şimdi kraliyet devini şöyle ana kule... Aa, çekebildik mi? Çekemedik ki. Neyse. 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 No, no sıkıntı. No sıkıntı. Tamam dayı. Bir de onu attın. O da bizim için iyi oldu. Bir tane daha vur. Abi düşsene ya. Şöyle çekeceğiz kraliyet devini. Ah iyi. İki tane vur, gözünün yanında yumurta kırdım. Bir tane daha.
Oh! Çarpması da yetmiyordu. King of Royale. Güleriz kardeş. Bizi zorladın çünkü gerçekten çok zorladın. Üçüncü galibiyetimizi aldık. Bu arkadaşın kupası kaçmış? 3600 fena değil. İyi. Bir şey var mı? Yok. Bakalım destelere fırın da kullanabilirsiniz. Benim fırın da aklıma geldi ama dedim ki şver fırınsız kullan kardeş. Timur Guluharev. Sanırsam Raşan. Kendisi yarışmaya Moskovya'dan katılıyor. Moskova değil, Moskovya. Mini Pekka arka taraftan geliyor. Ta haritanın şu tarafından geldi arkadaşlar. Bakalım önüne elit barbar getirmek suretiyle bir şeyler yapacak mı? Hayır. Önüne kraliyet devi geldi. Bizim de burada dünyalarca kart attık onu savunmak için. Mini Pekka'mız yaşayacak mı? Mini Pekka'mızın hasarı sönümledi fakat kendisi de sizlere ömür. Şöyle bir tane tomruk atmak istiyorum. Bakalım tomruk işe yarayacak mı? Arka tarafta Mini Pekka giderken arka tarafta olmadı. Vuracak mı kuleye? Abi kuleye vur be. Ne olursun kuleye vur be. Yeah. Bir atak kâra geçtik arkadaşlar. Şu an atak yapmadan kuleye 20 hasar daha fazla vurduk. Nice. Ucuz kartları var. Ya sürekli kraliyet devi atan desteleri kullanırsanız arkadaşlar sizin için çok daha karlı olur. Bunu buradan belirteyim. Siz değerli Clash Royale arkadaşlar. Elit barbar artı iyileştirme nasıl, iyi mi? Oğlum kuleye git. Ana kuleye git. Ana kule. Yeah! Ana kuleye gitti. Ama çok hasar yedik. Şimdi o da bir gerçek yani. Allah var. De ana kule uyandırmamın kraliyet devinde bir mantığı yok benim için. Fakat oğlum vur bir tane ya. Bir tane vurdu. Beni dinliyor ya kartlarım. Bir tane vur dedim, bir tane vurdu. İki desem demek ki iki vuracakmış. Onu öldür. Öldürmedi, güzel. Yetişmez herhalde lan. İşte bunun elit barbarı var ya. Şu an atmak istemiyorum o yüzden. Elit barbar, elit barbar. Elit barbar iyileşme. Nasıl arkadaşlar, güzel değil mi? Oğlum! At iyileştirmeni. Oo çok güzel. Çok güzel. Tamam, he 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 he. Oğlum o ne lan? He he dedik ama.
Buradan şu an öküz gibi hasar yiyeceğiz ha. Yani insan gibi hasar yemeyeceğiz arkadaşlar. Bak abi ya bu challenge'ların serverında mı sıkıntı var arkadaşlar? Anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum ya. Her hafta lag olmak zorunda mı ya? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Abi yok ya. Ciddi diyorum yuh ama ya. Ya her hafta aynı muhabbet ama ya. Yeah, işte bu. Söylüyorum arkadaşlar. Yani az önce biraz ağladım, kusura bakmayın ama gerçekten yani her hafta bu etkinlikle, özellikle çarşamba etkinliklerinde serverlarında mı sıkıntı var bilmiyorum ama sürekli başıma gelen bir şey olduğu için bu kadar sinirleniyorum. Yani normalde bakın 18-19 tane maç atıyorum günlük. Bir şey olmuyor fakat bakalım yok, burada da bir şey yok. Challenge'a gelince böyle olunca sinirleniyorum, kusura bakmayın, birazcık kafanızı ağrıtmış olabilirim o esnada ama işte yani öyle olunca sıkıntı oluyor. CSGO'da Ruslar, Clash Royale'de Ruslar. Nedir lan bu Ruslardan çektiğimiz? Bu arada CSGO oynuyorum arkadaşlar. Aktif olarak ama videosunu yetiştiremiyorum. Çünkü uzun oluyor videoları, boyut yüksek oluyor vesaire oluyor. Cidden yetiştiremiyorum çünkü internetim yavaş, yani upload'ı yavaş. Download'da sıkıntı yok ama upload yükleme hızı yavaş olduğu için günlük iki videoyu çok zor istiyorum. Yani çok önceden hazırlık yapmam lazım vesaire vesaire. Bu sebepten dolayı CSGO'yu da atamıyorum. Yoksa ama takip edenler varsa beni Steam'den düzenli olaraktan oynuyorum. Bayağı da iyi oldum yani CSGO'da da eskisi kadar kolsuz değilim. Yani kolsuzum ama şimdi biraz daha iyi kolsuzum. Lan oğlum. Faile faile. Thanks. Vurur musun kardeşim? Yeah. Bakın bu da alan ne kadar hasarlı kart varsa almış. Güzel, iyi vurduk. Şimdi sadece ruh atacağım. Atla kardeşim. Evet, bir ruhla savunduk. Şimdi. Yani bu desteği dediğim gibi arkadaşlar üçlü milyon almamın tek sebebi mükemmel. Muazzam. Allah'ım yok böyle bir şey. Gerçekten diyorum arkadaşlar. Hayatımda gördüğüm, hayatınızda gördüğünüz bütün zehirleri unutun. Bütün her şeyi unutun. Ve az önceki hamleye bakın. Sadece bunu söylüyorum. O kadar muazzam, o kadar muntazam bir hareketti ki. Ulan insan iki birim öne atar da benim kuleye de vurur.
Şimdi vurabilir miyim diye bakıyorum. Evet. Yeah, geber bağım. Nice. Öl lan. Ha? Güzel. Avantajlıyız. Bayağı avantajlıyız hem de. İyi avantajlıyız hem de. Şimdi Cello'yu buraya yerleştireceğim. Bu çünkü Kraliyet Devi'yle kuleye çekmeye çalışacak. Evet, gördüğünüz gibi tam da düşündüğüm gibi. Ama vuruyor mu? Yeah, vuramıyor. Geç. Daha 2 yıldırım alırız orayı ya. Bir tane vursan yeter kanki. Oo! Bir tane vur. Vuramadı ama bir yıldırım alırız zaten orayı. Bakın. Olay bu işte arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Ama internet gidiyor, internet gidiyor ama Pro Harun gene çılgınlar gibi maç kazanıyor ya. 5. Rakipte yıldırıma giden çok kart olduğu için arkadaşlar iyi. Yani bizim için kötü olmadı. Bizim için gayet iyi oldu. Bir tane aldık. Bu maçı da kazanırsak büyük ödülü ve arkadaşlar taç sandığımızı açıyoruz. İnşallah. Bakalım. Black Rider. Lan gene mi Rus oğlum? Allah Allah. Allah Allah. Davay davay. Debuşka. Reis be, çılgınsın ha. Şu kraliyet devini atayım ki bak bak bak. Bak vurmamış, gördünüz mü? Yani ne diyeceğini de demeyeceğini de diyeceğini de sana ben. İki tane vuruş bizden fazla vurdu. Şimdi mini Pekka ile savunuruz normalde. O yüzden şeye gerek yok. Arkadan küçük kart tutarsan yıldırımlarız. Kalabalık kart tutarsan cellat atarız. <clears throat> Bravo, gerçekten best. Mükemmel hareket. Güzel. Bekle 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 bekle. Ne olursun bekle, ne olursun. Yes.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Yeah! İşte burada 100 kek canlı. Bir. O da faile. Ya of, alamadık ha, sinir oldum. Geriye çekip yıldırmayabiliriz. Bir dakika var ama her gelişinde bir tane vursa, bir dakikada 3 atak yapsa her birinden böyle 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 böyle. Burayı iki tomrukla alabilir miyiz? Alabiliriz mi? Yok, alabiliriz, alabiliriz, tamam. Şimdi zaten bunu ok atıyor, tamam mı bu? Tamam abi gönder. Biz şey demiyoruz biz yani. Sadece orayı 3 taç yememek için savunacağım arkadaşlar. Yani o da şöyle. Oğlum bak o yetmiyorsa kardeşim şey atacaksın aynen. Ana kuleye çekeceğiz. Vay akıllı. Vay reis. Şimdi bir hata yaptı. Çünkü evet. Evet, bir hata daha yaptı. Orada bizim cansız cellatımıza iş yaptırdı. İyi oyundu. Tamam. Yani bir tane kraliyet devi atanda orayı 80'lik yaparız büyük ihtimalle. Aynen. Bir tane daha vur. Tamam, çok güzel. Evet. Bu etkinlikten de 6 yapmayı başardık arkadaşlar. Kraliyet Devi'ni sevdiğim ve istediğim için sıradan kartlarımı da yükseltmeye çalıştığım için Kraliyet Devi'ne girmeyi düşündüm. Geçen hafta klona girmemiştim. Hem evde değildim hem de konuşmayalım şimdi konuyu. Ve sandıklarla alakalı da arkadaşlar, sandıkları da Çok az kaldı. 8 maç sonra şu boş sandık bölmesine hangi sandıktandı? Dur söyleyeceğim. Ha, destan sandık gelecek arkadaşlar. Taşlıyorum. Hızlı bir şekilde açıyorum. Onu söyleyeyim. Ve klanımıza da 4600 üzerindeki arkadaşlar alıyoruz. Şu an klanımız 34 kişi, 16 tane de alım yapacağız. Bunun da bilgisini vereyim. Hemen şuradan arkadaşlar kraliyetlerimizi toplayalım. 150 tane gayet iyi oldu. Sandığımızı da açalım. Mezar taşını abandı bugün 10 tane falan. Güzeldi arkadaşlar. Tamam, iyiydi. Bu şekilde de arkadaşlar challenge'ı da bu şekilde bitirdik. Umarım sizler de challenge'ı bitirmişsinizdir. Hepinize efsane bir kart çıkmıştır. Videoyu eğer beğendiyseniz arkadaşlar, izlerken keyif aldıysanız videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Ve isterseniz de günlük yüklediğim videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.
Drop. Yeah.